Bir.
iki, M C tut bir.
Atla vur. Öyle vur. Vur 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 vur.
Atla vur.
Vur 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 vur.
Kanka dönüp bahçeyi vursana. Gel bahçeyi vur.
Döndüm bir anda bahçeye.
Yo yo.
Bir kişi kaldı burada.
Öl.
Ben tohum attım, bahçeye gidiyorum kanka. Gelin bahçeye.
Attım
Öldü.
Yo yo şu,
bahçeye.
Gel bahçeye.
şu to Tone Angel bağırma lan yarram, ne bağırıyorsun?
B bire gel. B bire gel hızlı. Hızlı.
Ne bağırıyorsun oğlum, hayırdır?
Meleğe tartışmışlar demek ki.
Abi hızlı. B bire gel.
Devam.
Tamam siz takılın abi.
Şurada mageler var.
Yo yo vuracağız.
Siz takılın. Yok siz takılın, bu işin iş, bo, so, bu şey soracak.
Bahçeyi vuracağız.
Boka saracak.
Yo yo boka sarmayacak.
Sikerim oynayacağınız oyunu ya.
Bahçe, bahçeyi vuracağız kanka bahçeyi. Bahçeyi vuracağız kanka. otuz altı parti var. Bowl'da bahçeyi vuracağız. Çek bahçeyi vuracağız. Topla buraya. Samet
User disconnected from your channel.
Allah çarpsın siktir ederim patlatırım şimdi kanalı. üç.
Biz sigara içip gelelim ya hadi ben.
Ben de öyle yapıyorum.
Evet, aynen öyle.
Aynen.
Arkadaşım bak. Adamlar yarın öbür gün sen slot oturduğun zaman bahçeye sana kase geldiği zaman adamlar gelip vuracaklar, tamam mı? Ben adamlara şimdi gidip ne dedim biliyor musun? Kardeşim ittifak bittifak yok, tamam mı? Güçlü olan alır dedim, tamam mı? Bitmiştir.
Tamam da kanka yani doğrudan
Kanka ben, ben yeterince konuştum. Ben o Samet arkadaş şimdi gelmezse ben klanı patlatacağım, haberi olsun.
yok yok bak şimdi ben sana şey onu söylemeyeceğim şimdi. Şimdi böyle bir şey tamam ama doğrudan gel hani şey yap, hoş değil yani. Agacım bak ben seni savunuyorum veya savunmuyorum demiyorum, tamam mı? Beni normal olarak karşıla. Hani gel bir kere de gel bak orayı vuruyoruz hemen tavuğunu at, atla bahçeye vuracağız. Hoş değil yani. Anladın mı? Şimdi bak belki öfkelisindir, beni yanlış anlayabilirsin.
Kanka ben niye sinirli oldum biliyor musun? Ben arkadaşı arkadaş hala bana P M'den bir şeyler söyleyip duruyor, tamam mı? Bana hala bahçeden hala bir şeyler söyleyip duruyor. Diyor ki yok işte üç kere D B'leyip kestirdi. Yok bilmem ne yaptı. Yok şöyle yaptı. Yok böyle yaptı.
Ya kanka biz onlara vurmadık. Vurmak istiyorsa geleyim vurdurayım, o zaman parti düştüğü zaman desin ki ya vuruyorlar desin.
Hayır anlamıyorsunuz kanka. otuz beş parti Bowl'da var. İlla gelip onu mu vurman gerekiyor? Ben onu anlamadım yani. Böyle bir mantık mı var ya?
Kanka oyun bu ya. Çok takılmamak lazım.
Hayır otuz beş parti.
Neyse oyun bu. Samet'in P M'sine gönlünü alalım çocuğun da kanka oyundur yani, şey yapmasın.
Yani oyun yani. Salalım bence.
P M'sine
Channel switched. Channel switched.